Bir gün olsun, enerji dolu bir gün olsun. Instagram'dan da şimdi canlı yayını yine başlatıyorum. Kodlamalarımızı beraber yapacağız birazdan. Evet, kamerayı da ayarlayayım. Yine güneşli harika bir günde enerjimizi yükselteceğiz. Dilerim sizin de enerjiniz güzeldir, keyiflidir. Diğer kodlamaları yapabildiniz mi bilmiyorum ama çok güzel dönüşler alıyorum. Herkesin de aynı enerji kanalına girmesine niyet ediyorum. Azıcık bekleteceğim sizi tekrar. Evet. Çok azıcık bekletiyorum sizi. Birazdan diğerini de başlatacağım aynı anda. Evet, harika. Ee, nasılsınız? Keyifli bir gün olsun hepimize. Yüksek enerjili bir gün olsun. Merhabalar, merhabalar. Ee, bugün vardı. Bir yarım saat sizinle hem kodlama yapalım, hem enerjimizi yükseltelim, hem frekansımızı yükseltelim istedim. Ee, güneşli bir gün <laughs> normal değil aslında. Ocak ayında normalde bu mevsimde kar yağmur olması gerekirken e, güneşi çok sevsem de bir yandan da tabii yağmurun da olması gerekiyor. Niyetimizi edelim, yağmur da kar da yağsın, her şey vakti zamanında güzel olsun. Hepimize günaydın. Ee, <laughs> ben dün akşam çok ağır ve e, enerjisi yoğun, e, zor iki seans <laughs> yaşadım. Daha açıkçası yeni yeni kendime geldim. Ama şu anda enerjim müthiş. E, açık havada, rüzgarda bayağı bir yürüdüm. E, okumalarımı yaptım, frekansımı yükselttim, karşınıza geldim. Günün kalanını öyle devam edeceğim. Umarım siz de iyisinizdir. Gününüz harika başlamıştır ve harika devam etmesine de niyet ediyorum. Ben kahvemi hazırladım. Yine habersiz açtığım için kusuruma bakmayın ne olur. İnanın fırsat bulduğumda, her yakaladığımda açmaya çalışıyorum. Kimlere denk gelirsem diyorum. Faydam dokunacak her zerreyle karşılaşmaya niyet ediyorum zaten. Ee, ve zaten o enerjiyle de bir araya geliyoruz. Şükürler olsun Allah'a. Ee, YouTube'da çektiğim telefonda şarj azmış. Umarım sonuna kadar devam ettirebilir. Evet. E, keyifli bir gün olsun. E, uy- ya, şeyleri yapabiliyor musunuz, kodlamaları? Yapanlardan çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ne olur onları bırakmayın. Yola devam edeceğiz. Frekansımızı yükselteceğiz. Ama bu su kodlamaların yanına yeni ufak ufak şeyler ekleyeceğim. Onun da şimdiden müjdesini vereyim size. Aslında bu e, kart kodlamaları dışında zihin kodlamaları, beyne frekans kodlamaları yaptırtacağım. O da böyle minik müzikler eşliğinde olacak. Bugünkü canlı yayında değil ama onun hazırlığını yapıyorum. Yani açlık hissi geldiğinizde her birinizin zihni kodlanacak. Herhangi bir hareket gibi düşünün. Mesela parmak kilidi diye bir hareket vardır. İki parmağınızı sıkıp zihne bir öğreti, e, duygu verilir ve açlığı hissettiğinizde o hareketle zihne o duyguyu güçlendirerek e, enerjimizi güçlendiririz. Böyle küçük küçük çalışmalar yapacağız ki size ekstra destek olsun diye. E, bir de e, gerçek çalışmalarına, e, enerjisine çok güvendiğim, e, aynı zamanda diyetisyenlik yapan e, bir tanıdığım var, canım arkadaşım diyebileceğim biri. Onunla da bir canlı yayın planlıyoruz. Hem size böyle minik detokslar, bilinçaltının yanında uygulayabileceğiniz, kafanızdaki soruları cevaplayacağımız bir canlı yayın planlıyoruz. Ee, onu da önümüzdeki günlerde beraber yapacağız. Kendisi de ben kolay kolay enerjisini hissetmediğim, e, aurasına güvenmediğim kimseyle böyle bir çalışma yapmam ama inanın e, ruhuna ve enerjisine çok güvendim. E, eminim siz de o enerjiyi alacaksınız. Temel amacımız hepimiz burada birbirimize fayda yaratmak, enerjimizi yükseltmek, çıktığımız yolculukta kararlı bir şekilde devam etmek. Evet, gün güzel başladı, güzel devam etsin. Hepiniz farklı şehirlerdesiniz. Dediğim gibi İstanbul'da bildiğiniz yaz, yaza yakın bir gün, enteresan bir şekilde Ocak <laughs> ayına rağmen İnanılmaz bir güzel güneş var. Çok mutlu etmekle beraber dediğim gibi hafif de ürkütüyor. Ama biz niyetlerimizi etmeye devam edeceğiz. Güzel şeyleri çağırmaya devam edeceğiz. Bilmiyorum yeni yıl nasıl başladı sizde? Ben kendi adıma söylüyorum, tekrar ediyorum. Dün de bunu söyledim. Ee, yazdığım niyetler hareket etmeye başladı. Ee, umarım sizde de başlamıştır. Niyetlerinizi tekrar edin, gözden geçirin. Bu yıl farklı bir yıl olacak. Ee, bu yıl söylenenin aksine bence çok güzel bir yıl olacak. Bu yıl bence söylenenin aksine e, kalbi güzel olanın, niyeti iyi olanın e, hayatında çok şey değişecek. Bunu bilin. E, içinde kötülük besleyen, e, birbirinin kuyusunu kazmaya çalışan, birileri hakkında kötülük düşünen insanların hayatında evet sıkıntılı şeyler olabilir ama bu yıl dönüşümün yılı olacak. O yüzden bu yıl enerjinizi çok güçlü çevirmenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu yıl istediklerimiz hayatımıza açık akacak. Ee, bu yıl gerçekten dönüşümün, değişimin şifasını biz hayatımızda çok güçlü yaşayacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi çağırma vakti, e, hak ettiklerimizi alma vakti, hak ettiklerimizi fark etme vakti. İşte bu yılda bunun için varız, bunun için beraberiz. Hem bedenimize hem ruhumuza artık çok iyi bakma vakti. Çünkü Allah'ın bu bize emaneti, bakın. Her şeyin başı da sağlık. Bunu hep söylüyorum. Ruhunuz ve bedeniniz sağlıklı değilse milyon dolarlarınız olsa hiç kıymetli değil. Para gani gani aksa hiç kıymetli değil. Önemli olan şurayı keyifli hissetmek, e, sevdiklerinize gülümseyerek kalpten bakabilmek, bunun yetisine sahip olabilmek. Tabii ki zor dönemlerden geçiyoruz. E, tabii ki e, hayatımızda bir dolu kısıtlama yaşıyoruz. Bakın sevdiklerimize sarılamıyoruz, eski düzenimiz yok, topraklanamıyoruz her şeyden öte. Ben kendi adıma, bakın ben e, benim işim e, insanların sıkıntılarını ve sorunlarını dinliyorum bütün gün. E, pozitif bir şey dinlemiyorum. Dolayısıyla bu kolay bir şey değil ve bunu atmak için ya müzik dinlerim e, ya dışarı çıkarım, konsere giderdim. Bunların hepsi şu anda hayatımda yok. Kendimi topraklamak için ekstra çaba sarf ediyorum. Hepimiz sarf ediyoruz. Etmek de zorundayız. Hayat bize şu anda böyle bir şey getirdi. E, Koşula duruma uyum sağlayacağız, güçlü duracağız. Bu süreci beraberce atlatacağız. Birbirimizden güç alıp atlatacağız. Ee, en az zarar görerek, en güçlü çıkarak, hatta hayrımıza çevirerek atlatacağız. Bunun niyetini edeceğiz. Ee, ve burada bu sürecin içerisindeki bereketi ben kendi adıma coşkuyla almayı seçiyorum. Siz de coşkuyla almayı seçin. Ee, sanırım e, YouTube'daki yayın kapanabilir. Ee, şarjı bitmek üzere gibi bir işaret veriyor. Şarja takabileceğim bir yerde şu anda burada yok. Ee, Instagram'dan devam ediyor olacağım. YouTube'daki yayın kapanırsa e, oradakileri Instagram'a davet ediyor olacağım <laughs> birazdan kapanması durumunda maalesef ki. Çok teşekkür ederim. O karşılıklı kalplerimizin güzelliği, inanın, inanın o karşılıklı kalplerimizin, ruhlarımızın güzelliği. Hayatın güzelliklerini çağıracağız. Bakın bereketi çağıracağız. E, bedenimizi sevmeyi çağıracağız. Bedeninizle barışın. E, kusursuzluğun, mükemmelliyetçiliğin sonu yok. E, isteklerin sonu yok. O yüzden e, Rabbinizin size emanet ettiği ruh, yüz, güzel, e, güzellik kavramının zaten en nihayetinde sonu olmadığı için e, o güzelliği içinizde, ruhunuzda siz daha da güzelleştireceksiniz. Kabul ederseniz eğer, gözlerinizin içinde yakalarsanız eğer. O yüzden onu ne olur gözlerinizin içinde yakalamayı seçin. O çok kıymetli. Ee, oradan çağıracağız. Sizden de Allah razı olsun. Ee, o yüzden gülümsemenin hazzı ve tadı gününüzde şifalı bir şekilde artarak çoğalsın. Ee, günün şifası, huzuru bizimle olsun. Ay, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ee, şuna inanıyorum ben artık. Bir tane hayatımız var. Bugün bir tane, bu dakika bir tane, bu anlar bir tane. E, mümkün olduğunca oralarda daha çok gülümseyeceğiz. Bizi aşağıya çeken, bizi üzen, bizi yoran, bizimle inatlaşan, bizim ruhumuzu yoran insanları e, kalbiniz aksa da, ruhunuz aksa da e, zihninizi devreye sokun. Bakın seanslarımda en çok karşılaştığım sorunlardan biri kalple zihin çatışması. Genelde zihin kazansın.
Üstten de mesajlar geliyor <laughs> telefonuma. Zihin kazansın çünkü e, kalp acıtır, kalp yorar, kalp sızlar. E, dolayısıyla kalp ister e, ama şunu bilin ki e, bazen sizin kontrolünüz dışında ilerler bazı şeyler. E, duymak istediğinizi alamazsınız, verdiğinizi alamazsınız. Çok verirsiniz ki çok almak için ama hayat öyle ilerlemiyor. Çok verdiğimizde çok almıyoruz maalesef. O yüzden karşı taraf ne veriyorsa o kadar vermeyi öğrenmek durumundasınız. Ee, bu arada <laughs> YouTube'daki